Evet arkadaşlar, kanalıma yepyeni bir animasyon videosuyla hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Supercell'den Poppy Playtime işbirliği olsaydı nasıl olacaktı ona bakacağız. Arkadaşlar hazırsanız hemen videomuza geçelim. Ve bu bildiğiniz gibi tekrar Novarico'nun videosu. Hemen like atalım ve abone olalım. O zaman videomuza geçelim.
Dostlarım, sizden küçük bir ricam var.
Başladık.
Bir saniyeni ayırıp videoya like atar mısın?
Benim bir.
Ayrıca yüz bin abone hayalim için destek çıkmayı unutma.
Tamam. Sorun. Evet, normal bir Huggy Wuggy istek attı. Wow.
Hayalim için destek
Pardon, on saniye attım. Huggy Wuggy istek attı. Reddetti. Angela. Ay. Tekrar istek attı. Kabul etti. Hı. Sen kimsin bacım? Bacım mı? Oyunda böyle bir bende var. Ebe, mebe, hoş. Ebe de var. Nasıl bir hesap var sende anlamadım. Hesabıma bakalım. Bakıyorum. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Huggy Wuggy diye bir karakter. Bu nasıl mümkün lan? Play, Playtime işbirliği sayesinde. E bende yok. Hayırdır on ebe mebe. E bende yok demek istedim. Yeni güncellemeyi sana da göndereyim mi? Hemen gönder.
Videoya geçmeden önce sana harika bir uygulama.
Geç.
Hızlandır.
Geç.
Q R kodu,
Geç.
Q R kodu ya da açıklamadaki linki kullanabilirsin.
Geç. Evet. Poppy Playtime işbirliğini kabul ediyor musun? Ediyorum dedi. Güncelleniyor. Ana lan bu animasyon. Bu şey ne lan? Huggy Wuggy. Wow. Catnap. Ve bizim ko Bu tarz şey olmuş. Huggy Wuggy olmuş. Yeni Rozet Catnap. Yine bu. Huggy Wuggy. altı yüz doksan dokuz elmas. Huggy Time. Huggy Wuggy Time. Huggy Wuggy istek attı. Ne oluyor Huggy Wuggy Huggy Wuggy Huggy. Birazcık da Catnap olsun. Geldi ama karakter. Leşim alacağım. Nasıl alacağım peki ya? Huggy Wuggy map'ini oyna. Map'ini bitir.
Git time. Ana gerçek Poppy Playtime gibi. Oh. Evet. Hangi karakterdir? E, iki kişi bunlar. Ana bir tane şey geliyor. Bitti mi? yüz yedi tane mesaj. Huggy Wuggy karakteri açıldı. Almak için tıkla. Kaydetmemiş animasyonu. Hızlı gitti. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. altmış yedi abone olmuş sanıyordum. yetmiş iki olmuşuz. O zaman görüşürüz.